Kontrol teorisi dersimizin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bugün blok diyagram nasıl çizilir bununla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Bu kontrol sistemlerini görselleştirmek için temel bir beceridir. Blok diyagram çizmek için 4 ana adım var. Birinci adım giriş ve çıkışı belirleyin. İkinci adım diferansiyel denklemi tüm türevli terimlerle yazın. Üçüncü adım integralli forma çevirip y eşittir şeklinde yazın. Dördüncü adım bu denkleme göre blok diyagramı çizin. Şimdi kullanacağımız yapı taşlarına bakalım. İlk yapı taşımız katsayı bloğu. Kutunun içinde A veya K gibi bir sabit gördüğünüzde bu çıkışın girişle o sabitin çarpımına eşit olduğu anlamına gelir. Yani U girip Y çıkıyorsa Y eşittir A çarpı U demektir. Bu basitçe giriş sinyalini güçlendirir veya ölçekler. A, K veya başka herhangi bir sabit kullanabilirsiniz. İkinci yapı taşımız integratör. Bunu kutunun içinde integral sembolüyle gösteriyoruz. U girişi integratörden geçtiğinde Y çıkışı U'nun zamana göre integraline eşit olur. Bu diferansiyel denklemleri blok diyagramlara dönüştürmek için temeldir. Peki ya bir katsayıyla çarpıp integral almamız gerekirse? Bunu 3 eşdeğer şekilde gösterebiliriz. Bunlara 2.1, 2.2 ve 2.3 diyelim. 2.1 hem A hem de integral sembolünü içeren tek bir blok. 2.2 önce A ile çarp, sonra integralini al. 2.3 önce integralini al, sonra A ile çarp. İşte önemli nokta, üçü de tamamen aynı sonucu verir. Bu lineer işlemler için çarpma ve integralin sırası önemli değildir. Yani 2.1, 2.2 ve 2.3'e eşittir. Üçüncü yapı taşımız toplama kavşağı bir daire olarak gösterilir. Blok diyagramlarda toplama ve çıkarmayı bu şekilde temsil ediyoruz. Temel toplamayla başlayalım. Eğer A sinyali ve B sinyali daireye girip C çıkıyorsa C eşittir A artı B'dir. Daireye giren oklar nelerin toplandığını gösterir. Daireden çıkan OK sonucu gösterir. İkiden fazla girişiniz olabilir. Örneğin A, B ve D hepsi daireye girip C çıkıyorsa C eşittir A artı B artı D olur. Tüm gelen sinyaller toplanır. Çıkarma için gelen okun yanına eksi işareti koyarız. Eğer A normal girip B eksi işaretiyle giriyorsa C çıkışı A eksi B'ye eşittir. Bunu şöyle düşünün. C eşittir A artı eksi B. Şimdi daha karmaşık bir örneğe bakalım.
A artı B eksi C eksi D eşittir E'yi nasıl çizeriz? Bunu yapmanın birden fazla yolu var. Size 3 farklı yaklaşım göstereyim. Birinci yol, 4 girişli tek bir toplama kavşağı kullanın. A sinyali normal girer, B sinyali normal girer, C sinyali eksi işaretiyle girer, D sinyali eksi işaretiyle girer, çıkış E'dir. Bu işe yarar ama çok girişle karmaşık görünebilir. İkinci yol, seri halinde birden fazla toplama kavşağı kullanın. Önce A ve B'yi toplayıp kısmi sonuç alın. Sonra o sonuçtan C'yi çıkarın. Sonra D'yi çıkararak son çıkış E'yi elde edin. Bu yaklaşım daha temiz ve takip etmesi kolay. Üçüncü yol, işlemleri gruplandırın. Önce A ve B'yi bir kavşakta toplayın. Ayrıca C ve D'yi başka bir kavşakta toplayın. Sonra birinci toplamdan ikinci toplamı çıkararak E'yi elde edin. Üç yol da aynı sonucu verir. Bu yüzden diyagramınız için hangisi en açıksa onu seçin. Öğrendiklerimizi özetleyelim. Üç ana yapı taşımız var. Çarpma için katsayı bloğu, integral alma için integratör ve toplama çıkarma için toplama kavşağı. Katsayılı integratörler için sıra önemli değil. Önce çarp, sonra integral al veya önce integral al, sonra çarp. İkisi de aynı. Toplama kavşakları için birden fazla işlemi tek bir daireye koyabilir veya birden fazla daireyi zincirleyebilirsiniz. Bu araçlarla herhangi bir blok diyagramı oluşturabilirsiniz. Bir sonraki derste bu kavramları diferansiyel denklemlerden gerçek sistem diyagramları çizmeye uygulayacağız. Görüşmek üzere.